Kertenkele ve kayıp kertenkele mobil.
Önce Greg diş macununu bulamadı. Şimdi de kitabını.
Acele etmezsek dünyanın en büyük omletini yapmalarına yardım edemeyeceğiz.
Aa evet, bunu gerçekten istiyorum.
İşte dünyanın en büyük omleti, bekle beni.
İyi de kaşığın nerede?
Aa evet, onu bulamadım.
<laughs> Greg, her şeyini kaybediyorsun ama.
Şimdiye kadar kulaklarını nasıl kaybetmedin ona şaşırıyorum.
Her şeyimi kaybetmiyorum ki.
Kötü haberlerim var. Dünyanın en büyük omleti rekor denememizi erteliyoruz.
Ha?
Aa, olamaz.
Ama yumurta kırmak için o kadar da bekledik.
Üzgünüm ama hiç yumurta yok. Hepsi kaybolmuş.
Oo.
Oo.
O yumurtalar kendiliğinden kaybolmadı.
Doğru söylüyorsun. Bir sorun var. Pijamaskeliler hadi iş başına.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında
Baykuş kız.
Evet.
ve Greg ise
Kertenkele.
Evet.
son olarak Connor.
Kedicocuk.
Pijama Maskeliler.
Şu yumurtaları bulup kıralım artık.
Kertenkele mobile. Sürüngenler aşkına, burada garip bir şeyler var.
Durup neymiş bakalım.
Ay, kötü bir koku.
Çok kötü bir koku var.
Aa, kokuyu takip edelim.
Ben de arabayı park edip bakacağım hemen.
Tamam kertenkele ama bıraktığı yeri sakın unutma. <laughs>
Koca arabayı da kaybetmem herhalde. Kertenkele mobile mi? Pff, hayatta olmaz. Hah!
Aa, merhaba sürüngen kafa. Oyuna hazır mısın bakalım?
Kertenkele aşkına. Aa, yumurta mı haşladın?
Haşlamadım ki, bozdum.
Aa! Aa! Romeo arabamı parçalamadan önce kaçmam gerekiyor.
Kamuflajlı kertenkele mobil.
Oh, hayır, yumurtalar varken arabayı saklayamıyorum. Çok geç, Romeo'yu kaçırmalıyım.
O yumurtalarla büyük bir omlet yapacaktık ve onları almaya geldim.
Bu çürük yumurtaları mı yani? Benim makinem hepsini çürütüyor. Bu yüzden kırarken daha çok koku çıkıyor bunlardan.
Aa, çok iğrenç.
<laughs> Yakında kokudan kimse evden çıkamayacak. En büyük ben olacağım. Koş bakalım kertenkele bacak.
Oh, oh, oh.
İşte koku geliyor. Küçük böcekçik.
Kurtuldum. Ama kokudan kaçmak için kertenkele mobil lazım bana. Nereye bırakmıştım ki?
Kertenkele.
Ay, iğrenç kokuyor. Bu kokudan kurtulmamız gerek.
Kertenkele mobile girelim ama nerede?
Arabayı kaybetmedin değil mi?
Tabii ki hayır. Sadece...
<laughs> Merhaba pijamaskeliler. Yoksa pijama kokuşmuşlar mı? Kokuşturucumu çalıştırıyorum. İğrençliğe hazır olun.
Kokudan kurtulabiliriz pijamaskeliler. Romeo'yu durdurmak için araba gerekmiyor. Hı?
Oh! Oh, yumurtalar eskisinden kötü kokuyor.
Tabii ki zavallı pisi çocuk. Benim kokuşturucumla daha çok çürüyorlar.
Kertenkele mobile sığınsak çok iyi olur.
Ama nerede kertenkele?
Yani gerek de yok aslında. Saklanalım. Mesela
işte böyle. Oh, yani böyle. Yani böyle. Oh, böyle.
Saklanalım.
Aa, ama kamuflaj yok ki.
Tüylü kuşlar aşkına. Buradan uzaklaşmalıyız.
Aa, kaçın.
Zavallıcıklar. Parfümüm hoşunuza gitmedi mi sizin?
Kamuflaj iyi bir plan kertenkele ama bunun için arabaya binmemiz gerekiyor. Araba nerede?
Şurada.
Birazdan yeni kokuşmuş yumurtalarım da hazır olacak pijamaskeliler.
Kokuya daha ne kadar dayanırım bilemiyorum.
Romeo laboratuvarında olduğu için anlamıyor.
Keşke biz de arabamızda olsaydık.
Hadi kertenkele götür bizi.
Ama gerek yok ki çünkü...
Kertenkele ne yapıyorsun? Olamaz. Romeo'nun yumurtaları hazır.
Tamam, benim fikrim var.
Ne? Yumurtaları durdurabilecek misin?
İşte böyle. Merak etmeyin. Kokuyu süper güçlü kaslarımla ve mega rüzgarla kovabilirim.
Ah, harika bir hedef. Koku geliyor.
Ew. Oh.
Aa, kertenkele.
Biliyorum, buna dayanamıyorum.
Kertenkele mobildeki su hortumuyla seni bir an önce yıkamamız gerekiyor.
Yerini bize neden söylemiyorsun? Yoksa onu kaybetmedin öyle değil mi? Hayır, yerini biliyorum. Yalnız şey var.
Romeo'yu durdurmanın yolunu buldum. Yumurtalardan korkma sırası ona geçti. Çünkü dinozor yumurtası bende.
Bu gördüğüm en büyük yumurta. Kokuşturucum bu yumurtayı çok pis kokutabilir.
Kertenkele dur. O yumurtayı atamazsın.
Atmayacağım ki. Atacağımı sandığı için geri çekilecek.
<laughs> İşte bu kertenkele. Harika.
Ha? Aa, bu çok iğrenç. Aa, uh-oh.
<laughs> Ha! Yumurta öyle eski ki çok kötü kokuyordur. Kokuşturucum sayesinde en kötü yumurta o olacak. Kimse ona dayanamayacak bile ve dünya benim olacak. <laughs>
Kertenkele aşkına o eski yumurtayı kıracak galiba. Paniklediğim için onu atmıştım. Ve paniklememin nedeni de size gerçeği söylememiş olmam. Şimdi kahraman olalım hadi. Çocuklar, arabayı gerçekten kaybettim ve bulmama yardım etmeniz gerek.
Bunu niye daha önce söylemedin?
Çünkü unutkan olduğumu sanacaktınız.
Kertenkele özür dileriz. Her zaman böyle olmadığını biliyoruz. Sadece dalga geçiyorduk. Çünkü sabah bir şeyler kaybetmiştin.
Şimdi kaybolduğunu biliyoruz ve onu bulmamız gerek. Ama görünmez bir araba nasıl bulunabilir ki?
Bu çok kolay.
Kamuflajlı kertenkele. Bir yumurta havada duruyorsa bir şeye takılmıştır. Ve bu yumurtayı arabaya kim attı?
Romeo!
Haklısın.
Hadi uçan yumurtayı bulalım.
Baykuş gözü. Buldum.
Ama çok kötü kokuyor.
Romeo o dinozor yumurtasını kırarsa bütün şehir böyle kokar. Hadi pijamaskeliler, çok geç olmadan Romeo'yu durdurmalıyız. Hadi.
Kertenkele mobili bulduğumuza göre Romeo'ya neler yapabileceğimizi gösterebiliriz artık.
Biraz daha kokuşturursam dünyanın en kokuşmuş yumurtası o olacak. Tam istediğim gibi. Beni durduramazsınız pija zavallılar. Kokuşmuş kıyamet başlıyor.
<gasps> Kertenkele mobil yakala ve gönder. Yakaladım. Olamaz, yakalayamamışım.
<laughs> Yine şanssızsınız pija zavallılar.
Olamaz.
Kertenkele ne yapıyorsun?
İyi atıştı kokuşmuşlar. Ama asıl bomba şimdi geliyor.
Kertenkele o yumurta kırılmamalı.
Tamam, bir fikrim var. Kertenkele mobil, jet sprey.
Harikaydı kertenkele.
Hayır, o yumurtayı kırmalıyım. Ne? Hayır, buraya gelme. Ay, oh, bir dahakine ödeşeceğiz pijamaskeliler.
Şimdi yumurtanın kokusundan kurtulalım.
Kırık yumurtalar hala kokuyor ama kertenkele mobili bulduğumuza göre jet spreyle bütün şehri temizleyebiliriz.
Ben de yumurtayı müzeye koyarım.
Pijamaskeliler alkışı hak etti.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Tamam. İlk yumurtayı kim kırmak ister? Çocuklar?
Ben kırarım. Umarım çok kötü kokmuyordur.